TÜİK'in açıkladığı verilerin neden itirazlara konu olduğu, neden insanların tepki gösterdiğini çok daha rahat anlamak mümkündür diye düşünüyorum. Baktığımızda bu yılki özellikle iki bin yirmi iki Ocak ayı ile alakalı verilere bakıldığı zaman ağırlıkların da değiştiğini görüyoruz. De-, ağırlık ortalamalarının da değiştiğini görüyoruz. İnsanların temel harcama grupları arasında gıda ve alkolsüz içecekler, alkollü içecekler, giyim, ayakkabı, konut, ev eşyası, e, lokanta, haberleşme, ulaşım gibi pek çok ana kalemler var. Ben bu ana kalemlerin altındaki, e, ürün sepeti içerisinden çıkarıp az önce tablomuzda gösterdim. E, ve bu ağırlıklı ortalamaların pek çoğunun da, e, yüzdesinin aşağı doğru çekildiği, özellikle insanların gelirinin çok büyük bir kesimini harcadığı kısmın aşağı doğru çekildiğini görüyoruz. Onlarla ilgili de örneklerimi vereyim. <clears throat> Özellikle gıda ve alkolsüz içeceklerde yirmi beş nokta doksan dörtten yirmi beş nokta otuz ikiye geri çekilmiş bir ağırlıklı ortalama var. Yani, e, insanların bu ürünlere bu dönemde daha az harcama yaptığı varsayımıyla hareket etmiş olacak ki TÜİK bunları aşağı doğru çekmiş. Konut ve bu konutun içerisinde özellikle elektrik, doğalgaz gibi insanların pek çok harcaması var. Burada da on beş otuz altıdan on dört nokta on iki seviyelerine çekilmiş bir ağırlıklı ortalama görüyoruz. E, hemen hemen neredeyse insanların aylık gelirlerinin çok büyük bir kısmını harcadığı kalemlerde enflasyon sepeti içerisindeki ağırlıklı ortalamalar aşağı doğru çekilirken harcama yapılmayacak, yani insanların harcama yapma ihtimalinin çok çok düşük olduğunu ya da nüfusun çok az bir kesimine hitap edecek ürünlerin ağırlıklı ortalaması ise yukarı doğru çekilmiş. Az önce bahsettiğim, e, fiyatlar gibi, e, baktığımız zaman aslında TÜİK'in açıkladığı bu verilerin neden, e, toplumda karşılık görmediğini çok rahatlıkla görüyoruz. Aslında bir vatandaş olarak hepimiz yaptığımız harcamalarda bir ay önceki ya da bir yıl önceki yaptığımız harcamalarla şimdiki harcamalar arasındaki farkı çok rahatlıkla görebiliyoruz.